Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor şampiyonu Nisa Bölükbaşı dalga konusu öldü. Lahmacun küreği maşallah. Herkes bir tek noktaya odaklandı. Çıtı pıtı Nisa'ya bak. TV8 ekranlarının fenomen yarışmaları olan Survivor'dan şampiyon olarak çıkan Nisa Bölükbaşı, sosyal medyanın diline düştü. Çıtı pıtı halleriyle bilinen Nisa Bölükbaşı'ya lahmacun küreği gibi yorumları yapıldı. Herkes kocaman görselde sadece bir noktaya odaklanırken, gören duyan resmen ortalığı inletti. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümünde Nisa Bölükbaşı ve Adem Kılıççı finale çıkan isimler olmuştu. Survivor'da 12 yıllık bir alışılmışlığı kıran ve Survivor yarışmasının ikinci kadın şampiyonu olarak tarihe geçen Nisa Bölükbaşı, sosyal medya üzerinden yapmış olduğu paylaşımla hayranlarını şoke etti. Adeta dalga konusu olan Nisa Bölükbaşı'na yorumlar görla geldi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor 2020 döneminde ilk kez görüntülenen Nisa Bölükbaşı, bir de Barış Murat Yağcı'yla sevgili olunca ününe ün katmıştı. Yağcı'yla neredeyse bir yıl kadar aşk yaşayan Nisa Bölükbaşı, olaylı bir ayrılık yaşamıştı. Survivor 2022 yarışmasına hem eski sevgilisi hem de yeni sevgilisiyle katılan Nisa Bölükbaşı, her ne olursa olsun tüm rakiplerini ezip geçmiş ve algıları kırarak şampiyonluk kupasını kaldırmıştı. Yanından bir dakika kupasını kaldırmayan Nisa Bölükbaşı, sosyal medya üzerinden bir paylaşımda bulununca, lahmacun küreği gibi yorumlarını aldılar. İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulunun Nisa Bölükbaşı'nın elleri olay yarattı. Bir elinde yavru kedi, bir elinde ise telefonunu tutan Nisa Bölükbaşı'nın parmaklarının çok kalın olması ise lahmacun küreği gibi maşallah yorumlarını aldı. Adeta sosyal medyanın diline düşen Nisa Bölükbaşı'nın çıtı pıtı olmasına karşın ellerinin çok büyük olması, dikkatli takipçilerinin gözlerinden kaçmadı. Survivor yarışmasından sonra mimarlık okulu için çalışmalara kaldığı yerden devam edeceğini açıklayan Nisa Bölükbaşı'nın yakın zamanda bir reklam filminde oynayacağı biliniyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.